Ben Sayın Erdoğan'ı hakikaten onların derdine derman olmak isteyen bir baba şefkatiyle esnafı dolaşmasını, onların derdini dinlemesini tavsiye ediyorum. Gönlümüzden geçerdi ki gel beraber çıkalım diye ama pek öyle bir şeye yanaşacaklarını zannetmem. Dış turizmin Türkiye'ye getireceği döviz dikkate alınarak önü mümkün olduğu kadar açılmaya çalışıldı. %50'lik bir sınır kondu ama buna pek riayet edildiği görülmüyor. İçeride de Uludağ'a çıkın, aynı manzarayı yaşıyoruz. Kimse zannetmesin ki turizm sebebiyle atılan bu adımları tenkit ediyoruz, yanlıştır diyoruz. Hayır. Biz diyoruz ki eğer siz turistik tesislere böyle bir değer veriyor, onların açık kalmasını, Türkiye'ye döviz getirmesini istiyorsanız Türkiye'deki iş çevrelerine de aynı yakınlığı göstermelisiniz. Esnafa da, küçük esnafa da, diğer şirketlere de neden öbürlerine gösterilen tolerans bunlara gösterilmiyor? Tedbirler alınsın fakat esnafın çarkı dönsün. Dışarıda bir kural var. Benzer tedbirler alınmaya kalkıldığı zaman esnafa kepenk kapatıyorsanız devlet mutlaka esnafın o süre zarfındaki giderlerini karşılıyor. Şahıslar ücret almıyorsa ona karşı mutlaka bir ödeme yapıyor. Bir sürü israfınız var, harcamanız var. Türkiye'de kişi başına en az 2000 lira vermesi lazım. Bunu vermezseniz insanlar geçimlerini sağlayamaz, esnaf ayakta duramaz, dönmez ticaret çarkı. Şu anda esnafımız açık kalmanın işçisinin ücretini ödeyememenin ötesinde vergilerini de, elektrik su giderlerini de maalesef stopajları da karşılayamıyor. Biz bu noktada esnafımıza sen kendi başının çaresine bak diyemeyiz. Bundan dolayı da iktidarın süratle tedbir almasına ihtiyaç var.